Herkese merhaba. Ee, evet, ee, bugün menümüzde ne var? Bugün tabii ki jimnastik var. Ee, bugün tabii ki futbol var. Ee, şimdi arkadaşlar, e, yani jimnastikte inanılmaz şeyler oluyor. Yani e, uzun yıllar beklediğimiz, uzun yıllar arzuladığımız merkezi bir olimpiyat sporunda e, nihayet e, beklenen başarılar gelmeye başladı. Ama her şey ne zaman başladı? Her şey e, bu sporda ismini veren e, bazı hareketler icat etme, etmeye başladık. Yani işte çelen hareketi, ondan sonra e, bildiğim kadarıyla Arıkan üç tane hareketi var ve <clears throat> Şamiloğlu diyelim hareketi zannediyorum. Yani yanılıyorsam affola ama e, yani bir sürü hareket icat ettik ve jimnastiğin e, büyük ailesine hediye ettik bu hareketleri. Bu tabii bizim prestijimizi arttırdı. Yani <clears throat> e, her sporda böyledir. İlk önce prestijini artacak. Özellikle subjektif e, etkisi fazla olan sporlarda. Şimdi mesela atletizmde ölçüm sekiz metre on iki santim bitti. Ama jimnastikte öyle değil. Jimnastikte bir jüri var. Birisi bir, bir şey e, bir not veriyor, öbürü bir, gerçi en yüksek ve en düşük not e, yok oluyor ama sonuçta yani bir subjektivizm yine var. Dolayısıyla jimnastik gibi bir sporda e, yavaş yavaş otoritemizi kurmaya başladık. Bunun dışında Suat Çelen gibi e, bu işi iyi bilen ve hırsı olan, yani e, çok büyük jimnastikçi oldu ama tam istediği gibi olamadı. O yıllarda tabii çok daha zordu bu işler. Yani Sovyetler Birliği vardı. Yani büyük, yani jimnastik bambaşka boyutlardaydı. E, şimdi ama e, bazı şeyler yerine oturmaya başladı. Yani fırsatlar eline gelmeye başladı. Bu sefer yönetici olarak gelmeye başladı ve bu işi bildiği için e, bu işi söktü ve daha da ileride gidecek yani belli. Şimdi e, ne yaptı Suat Çelen? Suat Çelen e, ilk önce kamp eğitim merkezlerini dağıtmadı. Bazı sporlarda olduğu gibi. Kamp eğitim merkezlerinin tam tersine onlara e, değer kattı. Şimdi mesela Bolu'da daha da büyüttü. İz, İzmir'de çok güzel bir yer yaptı. Edirne'de bakın çok stratejik bir yer. Yani oradan Bulgar antrenörler gelip devamlı danışmanlık yapmaları, çalışmaları için fırsat verdi.
Ondan sonra Ankara desek, e, her yerde kamp eğitim merkezini e, lerini daha da büyüttü. Çocuklarını daha da e, mercek altına aldı. E, zaten çok yetenekli çocukları var. Yani Boru, Bolu yöresinde zaten çok e, Tatar asıllı e, Türklerimiz var. Yani onların biliyorsunuz antropometrik özellikleri, yani jimnastikte biraz daha kısa boy, biraz daha yani ve en önemlisi e, korkusuz olmaları. Ondan sonra e, bu e, oraya kamp eğitim merkezinin temelini atanların ze-, ze-, e, zeki olmasına bağlıdır yani. Yani çok zekilermiş ki orayı kurmuşlar. Bir de tabii biraz yüksek olduğu için yazın serin bir ortam, serin bir ortam. Geceleri yorganlarla yatabiliyorlar gibi e, faktörleri göz önünde bulundurarak onları yapmışlar. Şimdi burada tabii <laughs> e, Suat Çelen'i e, sporculuk yıllarında da onu e, birçok yabancı antrenörler de çalıştırmış. Yani e, öyle hatırlıyorum ben, çalıştırdı. E, yani işte Bulgar olsun, Ukraynalı, yani geldiler, gittiler, danıştılar ve Suat Çelen bu işi böyle söktü. Yani bu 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 olayı devamlı dışarıdan, mesela şu anda e, milli takımın e, hizmetinde bulunan Ukraynalı çok büyük bir hoca var. Dolayısıyla bu iş, bu iş Fatih Sultan Mehmet de öyle yaptı. Kardeşim yani yanlış anlamayın. O da tabii e, e, Macar bir topçuyu kullandı ve e, Konstantinopol'u, yani İstanbul'u fethetti. Dolayısıyla burada bir problem yok. Burada bir şey yok. Sadece problem şu, bunu e, dolu ağızla söylemesi gerekir. Söylemesi gerekiyor çünkü e, biz olayın içinde olduğumuz e, kişiler çok iyi biliyoruz. Ama e, <clears throat> e, dışarıda olanlar e, tabii ki bunlara ulaşamıyor. Bilemiyorlar yani olayı. Şimdi, e, şimdi şöyle bir çizgi çekelim, toparlayalım. Merkezi olimpiyat sporlarında, yani prestijli, çok prestijli, jimnastik prestijin ve ötesi, e, biz iki altın, iki gümüş, dört tane bronz kazanmışık. Mersin Avrupa Şampiyonası'nda. Peki bunu bir düşünün, olimpiyada taşıyabilirsek veya yarısını taşındık. Düşünebiliyor musunuz? Biz madalya sıralamasında e, ne uzaylılara, uzaya doğru ulaşacağız? Yani düşünebiliyor musun? Hadi bir altın, ona e, razıyım. Bir altın, bir gümüş ve iki bronz madalya. Jimnastikten sadece. Ve burada yine de e, şunu belirtmek istiyorum. Bazı sporlarda, özellikle merkezi olimpiyat sporlarda, jimnastik gibi, yüzme gibi, atletizm gibi, Bir iki atletin, bir iki yüzücünle çok şey yapabilirsin. Mesela yüzmede de öyle. Yüzmede yani inanılmaz bir yüzücümüz var. O, o yüzücü yani tek başına birkaç tane madalya kazanabilir. Yani Roland Mates'leri hatırlayın. İşte ondan sonra işte <clears throat> Michael Phelps'ler, bunlar Cornelia Ender'ler, yani bunlar kaç tane madalya kazanıyordu ki yani. Önemli olan öyle bir e, sporcuyu yaratabilmek ve şu anda e, bizim e, e, Türk jimnastik jimnastiğimizde böyle bir fırsat var, böyle bir olanak var, böyle bir şey de gözüküyor yani. Şimdi bazıları diyecek ki efendim işte şu gelmemiş, bu gelme, gelseydi. Gelseydi. Yani e, olimpiyada da gelme, e, gelmeseler ağlayacak mıyız yani şimdi? Gelselerdi. Yani bu, bu uzaylı ilgilendirmez yani. E, ha bu gelmemenin sebeplerini söyleyeyim. Koronadan e, bazıları korktular. Bazıları ise son anda e, testleri ne, e, pozitif çıktığı için gelemediler. Yani. Koronalı sporcuları vardı. Bazıları da yarış sırasında da e, geri çevir e, döndüler, giremediler. E, yani bu da bu da yarışın içindedir yani. Biz ne mutluyuz ki bizim Türk kafilesi çocuklarımızı korudu ve e, bu işi başardık. Ne mutluyuz yani, ne mutluyuz yani. Uzaylı ilgilendirmez. Şimdi bu konu yani jimnastikçilerimizi tabii ki tebrik ediyoruz, gönülden tebrik ediyoruz. Onların başarılarının devamını, ha bir şey unutacaktım. Doğaçlama yaptığım için bir şey unutacaktım. Ya e, Şamiloğlu yani inanılmaz ya. O kırk yaşında jimnastikçi mi olur ya? kırk yaşında jimnastikçi yani bu maratoncunun maratoncusu yani. kırk yaşında maratoncu bile zor koşuyor. Yani jimnastikte o konsantrasyon, bu nasıl iş, bu nasıl? Çok tebrik ediyorum. Ee, e, tabii ki içimde e, çok büyük sevinç var. Şimdi bu olayları, e, jimnastikteki e, sevindirici şeyleri geçtikten sonra e, futbolumuza dalıyoruz. Futbolda e, arkadaşlar bugün e, bugün biliyorsunuz kurallar çekilecek ve bütün e, takımlar rakiplerini öğrenecek. Bütün derken e, tü, e, bizim için geçerli değil maalesef. Yani bizim çünkü biz çünkü ne Şampiyonlar Ligi'nde ne de e, Avrupa Ligi'nde varız. Yokuz yani. Yokuz. Yani aynı San Marino gibi, aynı Liechtenstein gibi, aynı yani cüce ülkeler gibi yani. Aynı benzer. Sanki bizim Süper Ligimiz dünyanın en son liglerinden bir tanesi. Sanki bizim yetenekli çocuklarımız e, yok. Yani biz yani yok yani. Bakın görüyorsunuz yani biz biz sadece bakacağız, seyirci olacağız. Şimdi e, arkadaşlar bunun, bu meyanda e, Size bir hikayemi anlatmak istiyorum. Yıllar önce, yani kırk yıl, kırk yıl önceki bir <clears throat> hikayemi anlatmak istiyorum. Şimdi e, Sabahattin Rasimov, Sabahattin Rasim, Arpi lakaplı abimiz vardı Bulgaristan'da. E, Arda Kırcaali ikinci ligde oynayan, yani bizim birinci lig e, eşitliği e, tekellül eden ligde, ikinci ligde devamlı yardımcı antrenörlük yapıyordu. Niye? Türk olduğu için, e, yani o zamanki konjektüre uygun olmadığı için devamlı Sofya'dan birileri geliyordu. Baş antrenör <laughs> yapılıyordu. E bizim Sabahattin abimiz, Arpi abimiz e, hep yardımcı antrenörlük yapıyordu. Zaman zaman altyapıya da iniyordu. E, filan e, uzatmayayım. E, Sabahattin abimiz <clears throat> ne başka ne özelliği vardı? E, inanılmaz e, maç tahminleri vardı. Yani inanılmaz bookmaker'dı. E, ve e, yani loto, toto e, zenginiydi yani. Öyle anlatayım size. Yani yani bir şeyler kazanmadığı haftalar yani böyle az az vardı. Biz ama onu tabii takip ediyorduk. O zaman genç çocuklardık. Onu takip ediyorduk e, ve zaman zaman da danışıyorduk. Bat Arpi, Arpi abi e, şu İngiltere Aston Villa iki yapar mı bu hafta filan filan. O zaman e, e, yani deplasmanda yener mi? O da yani bize tabii tavsiyeler bu. Biz de tabii düğüm atıyorduk o musabaka ile ilgili. Orada yani sert iki yazıyorduk. Sonra da oynuyorduk. Bizim kendi sistemlerimizi bize hep öğretiyordu nasıl oynanılır. Ondan sonra uzun lafın kısası. Şimdi dikkatimizi çekti. Ee, Arpi abi Bulgaristan Ligi'nde mesela bir başlangıçta oynuyordu. Bir hafta bilmedin iki hafta ilk haftalar yani Ağustos ayında. Ondan sonra e, işte Kasım'ın sonunda oynuyordu Bulgaristan Ligi'ne. O arada hiç Bulgaristan Ligi oynamıyordu. Ondan sonra sadece İngiliz Ligi tabii yani. Biz de diyorduk ki abi niye öyle yapıyorsun? Yani dikkatimizi çekiyor. Sen hep böyle şey diyorsun. O da bize o zaman izah etti yani. Çok güzel izah etti. Bakın kırk yıl önce olay. Dedi ki arkadaşlar Bulgaristan Ligi zaten her şey belli. Ama başlangıçta bir iki hafta kim nasıl hazırlandığını bilemediği için insanlar e, alışa gelen sonuçları beklerler. Ve ben o zaman sürprizleri oynarım ve orada tutturdum tutturdum yani. Tutturursam da tek başına iktidar oluyorum diyordu. Ondan sonra bir, bir de buraya dikkat edin şimdi. Bir de diyor sonlarına doğru. Yani birinci sezonun sonlarına doğru. Yani birinci şeyin yani yarı sezonun sonlarına doğru. Neden diyorduk? E çünkü o zaman e, takımlar formdan düşüyor diyordu ve çok büyük sürprizler oluyor. Yani formdan düşen e, şeyini yapamayan, yani bencini çalıştıramayan, yani işte <clears throat> e, yıpranan e, futbolcuların yerine yedekleri giremeyen, hazır olmayan yedekleri e, giremeyen, orada e, orada çok büyük kataklizma, çok büyük e, sürprizler oluyor. Ben o sürprizlerin peşindeyim. Yani yoksa ortalarda yani C S K Levski bunları yenecek belli. Orada bir bir şey olmaz. Orada e, bana bir para kazandırmaz diye bize <laughs> öğretiyordu yani filan. E, sonra ben şimdi atlet kökenli olduğum için e, Arpi abiye dedim ki ya abi niye böyle form, ne demek form düşüklüğü, niye düşüyor filan. O da bana bakın kırk yıl önce futbolcu, futbol antrenörü kırk yıl önce e, şöyle demişti. Ertan demişti, sen dedi e, yaz boyunca a, musabakalara girebiliyor musun dedi. Yani bütün yaz, yani Mayıs'tan ta işte Ağustos'un sonuna kadar, Eylül'e kadar girebiliyor musun? Hep musabaka böyle filan. Ondan sonra dedim e, giriyorum. E giriyorsun ama nasıl giriyorsun? Arada bir bir şey yok mu orada dedi yani. E dedim var. Ne var dedi. E dedim bir aylık bir mikro yani e, mesocycle yani bir bir şey yani ilave etmek için yani kaybettiğim şeyleri. Ha dedi işte futbolda bu yok dedi. Futbolda bu olmadığı için bir ara sonra var. Ama şey musabaka sezonu üç ay olduğu için yani e, yok öyle bir şey ve ister istemez düşüşe düşüyor takımlar ve orada kataklizmalar oluyor, şey diyorlar. Yani Arpi abi inanılmaz bir matematiksel bir kafaydı. Yani hiç şey etmeden e, e, rakamları tutturuyordu. İnanın bir, bir tutturdu mu da bir tutturdu mu da kuyruğu ta e, Çin Seddi'ne kadar gidiyordu yani. Niye? Çünkü sistem oynuyordu ve e, yani inanılmazdı. İnanılmazdı yani bir adam. Şimdi burada nereye getiriyorum <laughs> lafı? İşte bak görüyorsunuz son haftalarda Türkiye Süper Ligi'nde neler oluyor neler. Neler oluyor neler. Bakın Alanya iki hafta kaybetti. Şimdi gitti Beşiktaş'ı yendi. Niye Beşiktaş'ı yendi? Çünkü Beşiktaş düne kadar ayaktaydı. Yani ta Fenerbahçe e, derbisine kadar neredeyse ayakta durabildi. Ama şimdi artık her şey bozuldu. Bu sefer ne oldu? Ha Alanya mı düzeldi? Hayır. Alanya aynı Alanya. Ama e, iki, iki e, formdan düşmüş takım karşılaşınca e, birisi yendi işte. Yani birisi yendi. Bu Beşiktaş'ta olabilirdi yani. Ama bu yani Alanya yendi. Belki şans eseridir. Ben maçı izlemedim ama e, <clears throat> Ta- tahmin yürütüyorum. Ondan sonra bir bakın Antep ne yapıyor? Bakın Antep ne yapıyor? Bakın muhteşem Göztepe, iyi yarışan Göztepe son son haftalarda nasıl düşüşe geçti. Yani bunları bunlar bunları kırk yıl önce gözleyen, gözetebilen bir adam vardı. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, tabii e, <laughs> belki Arpi abinin e, şu anda ne olduğunu merak edenler var aranızda. Arpi abinin oğlu e, bir matematik zekası olduğu için e, İsviçre'de NASA e, bursu kazandı ve İsviçre'ye göç ettiler. Yıllar önce tabii. Ee, inanılmaz bir oğlu var. Zaten babasının oğlu yani derler ya. Yani zaten Arpi, Bat, e, Arpi de e, çok e, abimiz çok matematik zekaydı, keskin zekaydı. O o sistemleri ezbere biliyordu yani. Ne ne sistemler çeviriyordu yani. Ondan sonra <clears throat> işte bunları sizinle e, paylaşmak istedim. E, bir de tabii ki e, şeyleri yani e, sakatlıkları da söyleyecektim ama bunları çok konuştuğumuz için şimdilik e, <clears throat> şimdilik e, ayrılmaya karar veriyorum. E, görüşürüz. Yani e, bu, bu tür şeyleri devamlı takip edeceğiz ve ben klasik olarak, e, geleneksel olarak siz zannediyorsunuz ki e, şey yani yürüyüşü yürüyüşe ara verdim. Hayır, hayır, hayır. hayır. Ara, yürüyüşe, spora ara verilmez. Ara ancak böyle yılda bir iki hafta verebilirsiniz ama şimdi değil. Şimdi şu anda çok e, zorlu dönemden geçiyoruz ve bu e, şeylerimizi yapmak zorundayız. Evet arkadaşlar, bunları sizinle paylaştığım için <clears throat> mutluyum tabii, çünkü insan içinde kalan, içinde söylemek istediği şeyleri daima anlatmak ister, böyle veya şöyle paylaşmak ister. Tabii beni yakından takip edenler, bilenler bu tür hikayeleri fazlasıyla bilmekteler. Ama bu <clears throat> YouTube vesilesiyle herkese, tabii merak edenlere şey oldu yani malumatı oldu. <clears throat> İyi haftalar diliyorum herkese.